Merhaba arkadaşlar. Oo, bir tane şekerim var. Şimdi ben bunu saklayacağım. Can da bunu bulacak bakalım. Can neredesin? Ama önce benim Can'ı bulmam gerekiyor galiba.
Merhaba arkadaşlar.
Ah, Can buradan çıktı.
Merhaba.
Can buradaymış. Can hazır mısın?
Evet.
Şimdi bunu saklayacağım, tamam mı? Sen gözlerini kapat. Gözlerini kapattın mı? Hani bakayım. Tamam, ben bunu bir ağacın arkasına saklıyorum. Bakalım sen bulabilecek misin? Evet, bunu şimdi bir tane ağacın arkasına saklayalım. Bu ağaca mı saklayalım? Hayır, olmadı daha. Bu ağaca mı saklayalım? Ah, burada su varmış. Bunun arkasına mı saklayalım? Heh, buraya saklayalım. Suyun altı arkasına. Bakalım bulabilecek mi orada? Evet, oldu Can, oldu. Gelebilirsin. Hangi ağacın arkasında? Bul bakalım Can. Ama bak, diğer ağaçların arkasında da olabilir. Bak bakalım, bak iyice bak bakalım. İyice bakıyor musun? Onun altında var mı Can? Yok.
Allah.
Oh. Ay, düşüyorduk. Bu ağacın altına bak bakalım. Bu ağacın altında var mı? Ay, birisi de burada su unutmuş. Kim unuttu?
Aa, birisi buraya bir sürü kemik atmış.
Birisi su unutmuş. Aa, buldun mu? Ha? Şekeri suyun arkasına mı saklamışlar anneciğim? Aa, kim saklamış onu oraya? Kim saklamış? Ben saklamışım. Sana birazcık tuzak kurmuşum. Suyun oraya bakmaz demişim, değil mi? Açabiliyor musun şekerini? Ha? Açabiliyor musun? Ah. Babası açıyormuş. Aç bakalım babası şekerimizi. Bu şeker neyli biliyor musun Can?
Nerede?
Elmalı. Bak, yeşil elmalı şeker. Evet.
Ay kovalarımız nerede kaldı bizim? Kovalarımızı bulabilir misin? Nerede bizim kovalarımız anneciğim?
Aa, araba da oldu.
Araba mı gördün? Hani araba? Ben göremedim. Nerede araba? Orada. Aa, gel yakından bakalım arabaya. Aa, kovaları babam biliyormuş.
Ben yarın da içli köfte yemeği.
Bana bir araba gösterecekmiş babası. Biz arabaya bakmaya gidiyoruz. Evet, gel bakalım yakından. Ay bir tane araba bulduk arkadaşlar. Gel bin bakalım arabaya. Ama dur dur. Dur bakalım düşecek gibi mi? Ha, otur bakalım, bin içine otur. Ay at arabası bulduk bir tane. Çok güzel.
Nereden biliyor?
Binilmiyor galiba anneciğim. Süs sadece. Sadece süsmüş anneciğim. Hı, istersen oraya sadece oturabilirsin. Böyle de at varmış önünde. Arkasına da araba yapmışlar. Bak şuralara oturuluyor galiba annem. Şuraya oturabilirsin. Kalk ayağa. Ha. Oraya otur bakalım. Arkanı döneceksin bir tane. Dön arkanı. Hah, aferin. Evet işte öyle. Oturabildin mi? Hah, öyle. Gidiyor. At arabası gidiyor. Düşürürsün, öyle yapma anneciğim. Düşer araba. Bay bay yap bakalım bana bir. Hoşça kal yap bakalım bir tane.
Nerede kal?
Hoşça kalın. Bay bay.